Tarih 22 Ağustos 2022 Cuma günü gece İstanbul'dan yola çıkıp aracımla Bursa'ya, Bursa Gürsu Canbazlar köyündeki evime geldim. Anahtarım olmadığı için bu kapıdan, arka bahçeden girip bu kapıyı kırarak eve girdim. Eve girdiğim an bu manzarayla karşılaştım. Evi kazmışlar. Hiltiyi burada bırakmışlar. Kazmaları, kürekleri burada bırakmışlar. Aynı zamanda burayı da kazmışlar. Her yer toprak içinde. Ve burası evimizin mutfağı. Burayı da kazmışlar. Dolapları çekmişler. Şok geçiriyorum şu an. Bu videoda kanıt olsun diye çekiyorum. İlgili bütün mercilere, makamlara bu videoyu ileteceğim.